Sevgili seyirciler, bir Dostlarımız programına daha hoş geldiniz. Bugün size kanalımızın bahçesinden sesleniyoruz. Teyfur Bey bizle birlikte. Teyfur Erdoğdu. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Cem Bey, sizi sormalı.
Sağ olun, sağ olun. Ballı'ya da hoş geldin diyelim.
Evet.
Birazdan zaten onunla ilgili konuşacağız. Çok tatlı. Ben bayağı zaman geçirdim biraz önce sizi, sizi programa bekletirken.
Evet.
Ee, şimdi isterseniz biraz kendinizden bahsedin. Ben özgeçmişinize baktım. Çok ben anlatamayacağım yani. Siz kendinizi anlatsanız çok dolu bir geçmişiniz var.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim. Tabii ben okumaya meraklı bir insanım, öğrenmeye meraklı bir insanım. Ee, bu okuma ve öğrenme sonsuz. Yani insan yaşadığı müddetçe hem okuyor hem öğreniyor.
Bir de öğrenmek de çok motive edici bir şey.
Ben de tabii tabii kesinlikle.
Yeni bir şey öğrenmek. Müthiş bir şey yani.
Yeni ve özellikle e, yeninin de derinlerine inmek aslında herhalde benim bir miktar merakımı celbediyor, dikkatimi çekiyor. Çünkü ben mesela e, daha önceden mimarlık okumuşken, evet, evet sonra siyasal bilgilere, yo nasıl isterse o şimdi biraz dolaşır.
Evet, önce mimarlık okumuşsunuz, sonra siyasal bilimlere geçmişsiniz. İsterseniz indirebilirsiniz yani, rahat etsin. Aha.
Siyasala e, geçtikten sonra tek oradan da tarihe intisap ettim, yani yöneldim.
Evet, yani esasında üç olmuş oluyor alan olarak.
Evet. Şu anda da aslında felsefede lisansüstü dersler veriyorum. Bu şu anlama geliyor. Yani bir aslında bir başka branşa daha geçmiş oldum.
Hmm, yani esasında felsefe ama bir ama felsefe tarihi değil, tarih felsefesi demiştiniz.
Felsefe. Ama evet. Evet.
Yani o farkı lütfen konuşalım. Mesela ben felsefe tarihi e, anlatanları biliyorum.
Evet.
Ama mesela tarih felsefesi konusu mesela e, benim için çok yabancı bir şey.
Tabii şimdi tarih felsefesiyle felsefe tarihinin temel bir farkı var. Felsefe tarihi, felsefenin geçmişini, filozofları ve eserlerini ele alırken tarih felsefesi kısaca tarihin ne olduğuna dair, geçmiş zamanın tarihe dönüşümü esnasında geçirdiği değişimlere dair veya tarihçilerin çalışma ilkelerine, çalışma esnasında karşılaştığı problemlere, etik meselelere, milletler ve tarihçiler arasındaki münasebetlere veya tarihçinin düşünce tarzına, tarihin kaynaklarına, tarihçinin kaynaklarına, daha ziyade tarihçinin zihnine bir yolculuk aslında tarih felsefesi.
Peki mesela şimdi ben e, tarihi bir dokümana ulaşmak istediğimde, mesela örnek veriyorum, Ee, işte ben Selanik göçmeniyim.
Evet. Evet.
Selanik'ten göçen Türklerin mesela tarihini araştırmak istiyorum. Şimdi bir sürü kaynak çıkıyor. Mesela siz tabii o işin içinde olduğunuz için hemen kokusunu alırsınız. Mesela o kaynağın doğru olup olmadığını nasıl insan karar verebilir? Nasıl?
Bu da tarih felsefesinin e, konularından bir tanesi.
Evet. Şimdi mesela yanlış bir kaynakla ilgilendiğiniz zaman ciddi zaman kaybı, bir de belleği de gereksiz şeylerle doldurmuş oluyorsunuz. Onun mesela yolu yöntemi nedir?
Şimdi bunun aslında iki tane temel yöntemi ya da tekniği var. E, bir tanesi iç tenkit dediğimiz o e, belgenin tamamen yapısına, içeriğine bakmak, kağıdını incelemek, mürekkebini incelemek. Buna biz metnin tutarlılığını da dahil ediyoruz. Yani acaba ilk paragraftan son paragrafa kadar tutarlı bir metin mi? Yoksa uydurulduğunu gösterecek ipuçları içeriyor mu? İkincisi de dış tenkit dediğimiz bu belgedeki bilgiler ile bizim genel bildiğimiz bilgiler çelişiyor mu, örtüşüyor mu?
Örtüşüyor mu? Mesela spiritüel e, konuyla konularla alakalı bir tane kaynak, bir kitap elde ettim mesela ben. Mesela e, yazarın e, biyografisi yok, arka tarafta hiçbir kaynakça yok, bir yerden beslenmemiş. Hani sanki kendi dünyasında bir şeyler yazmış, onu da böyle bayağı da kalın bir kitap. Mesela o beni itmişti biraz. Yani içindekiler değerli bile olsa ama mesela e, beni böyle içine çeken ve memnun eden kaynaklar genelde hep böyle alıntılar yapan, aldığı alıntıları o kaynaklara gönderen, oradan mesela görüp başka bir şeye geçiyorsun, onu oradan onu oradan, o senin ufkunu genişletiyor.
Anladım. Tabii. Tabii.
O da bir kriter olabilir değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü orada bir sağlama imkanı sağlıyor e, okuyucuya. Benim kaynaklarım bunlar. Ben bu kaynaklara dayanarak yazdım. İstersen git o kaynaklara sen de bak. Araştır. Daha da genişletmek istiyorsan bilgini oku. Ben bu tarih felsefesiyle ilgilene ilgilene aslında basiti elde etmek zordur malum. Basit ile ilgilenmeye başladım. Basitlerle.
Yalın olmakla.
Evet. Mesela bilim, herkes tabii birçok tanım getiriyor. Aslında şu demek bilim. Herkesin kabul edebileceği sonuçları söyleyebilmek ve söylemek. Yani inancı, efendim adetleri, gelenekleri, görenekleri dışarıda bırakarak hiç kimsenin reddedemeyeceği sonuçları. Ama o hiç kimse için de belki bir kayıt koymak lazım. O da o dönemde yaşayan insanlar. Çünkü bilim de gelişiyor. Bazı yanlışlarını e, kendi kendine buluyor bilim insanları ve onu takdim ediyorlar. Şimdi burada basite ulaşmak aslında felsefenin yaptığı insana fayda.
Ama zaten en, en zor iş o. Mesela, mesela şimdi diyelim ki köpeğin birinde bir davranış bozukluğu var.
En zor.
Biz mesela gittiğimiz zaman aslında orada yaptığımız tek şey o hayvandaki Davranış bozukluğuna sebep olan gereksiz şeyleri çıkartmak.
Evet. Tabii.
Esasında o gereksiz olanı çıkarıp da onu mesela kendi doğasına uygun yaşatmaya başladığınız zaman rahatlıyor.
Evet.
Şey de öyle mesela, yani e, çok iyi danışmanlar büyük şirketlere danışmanlık verirken de yaptıkları tek şey aslında o işi sadeleştirmektir. Ama sadeleştirmek işin en zor kısmıdır.
Çok zor.
Çünkü insan farkında olmadan bütün işleri böyle karman çorman hale getirir.
Evet, evet. Gerçekten öyle. Şimdi bu mesela e, ballı davranış bozukluğuna sahip bir köpek. Fakat şöyle mesela gel deyince gelmiyor ya da e, otur deyince oturmuyor.
Mesela nedir o? Bana söyleyin. Hmm.
Evet. Fakat ben bunun e, özel bir köpek olduğunu e, kendi sezgilerimle, yani bir inisiyatif alarak kendi sezgilerimle anlamaya gayret ettim. Üç ya da e, üç buçuk ay önce ben e, Ballı'yla tanıştım. Onun şu on beş aylık olduğu tahmin ediyoruz dişlerinden.
Kaç yaşında?
Şöyle bir hikayesi var Ballı'nın. E, benim daha önce bir American Fox Hunter'ım vardı.
Güzel. Av yapıyor muydunuz?
E, efendim?
Av yapmıyordunuz ama değil mi?
Yapmıyoruz, yapmıyoruz.
Öyle denk geldi. Evet.
O çok e, hareketli. Onun tabii davranış bozukluğu inanılmaz. Temel eğitimini almış olmasına rağmen galiba asabi bir e, yapıya da sahipti.
Biraz sert olur onlar zaten.
Evet tabii bayağı sert.
Biraz sert olur.
Anlaşılan aslında av için koşturmak gerekiyor onu sürekli.
Tabii. O yüzden sordum.
Evet, bu e, arkadaşı yazlık av, yazlıkları Avşa'da olan iki kız e, görmüşler. Beraber yüzüyorlar, ediyorlar. Ben dedim Avşa'da.
Avşa'da mı? Hmm.
Ben onların e, e, sosyal medya hesabından görünce dedim ki bu ne kadar tatlı. Benimki çünkü gerçekten inanılmaz e, asabi, aktif ve sert.
Aktif, aktif ve sert köpek.
Şu anda e, efendilik eğitimi alıyor Çatalca'da bir e, okulda. Onun ismi Mavi. Öyle geldi bana. Bakamadıkları için bana gelmişti. E, ben de dedim ki e, çok tatlı bu uysal, onu daire evinize alın. Hocam biz dairede oturuyoruz. Yani bahçeli evimiz değil, yapamayız falan. Ben de o dönemde daireye taşınmak zorunda kalmıştım Burgaz'da. Dedim ki ben bu kadar hızlı ve aktif, faal bir köpeği dairede bakıyorum ve yani hiçbir problem yaşamıyoruz. Bunu çok rahat, e, bununla çok rahat baş edersiniz. Her neyse ben neticede bu arkadaşı kim bakacak sorusunu yöneltince bana dediler ki şimdi burada yaz. Herkes ilgileniyor ama yazdıktan sonra gidecek.
Kışın tabii, kışın kim?
Bu oraya terk edilmiş.
Hmm. Birisi bırakmış.
Ben de tabii ben kendi köpeğimden e, yola çıkarak dedim ki çok hareketli olabilir. Bir araba kiralayayım. Geniş bir vagon olsun ve onunla işte Avşa'ya gittim. Bunu görünce bunun bu kadar uysal olduğunu fark ettim. Neyse onu atladık getirdik. Ameliyat ettirdim. İşte bütün tabii ameliyat ettirdim.
Kısırlaştırdınız. Ha.
Kısırlaştırma, ben ona da komiklik olsun diye sünnet ettirdim diyorum. Bizim kültürümüze de uygun olsun diye. <laughs> Ve e, uysallığıyla birlikte Maviye bir arkadaş. Adını da oradan Sarı koyduk. Re, yani gayri resmi ismi Sarı ama resmi ismi Ballı.
Ballı.
Efendim bu arkadaş olsun dedik. Bunun huyları Mavi'nin e, biraz hareketliliğiyle değişim gösterdi. Bu e, gelir gelmez eve de bir kedi aldım, yavru kedi.
Ha, aynı anda.
Aynı anda ve çok tatlı bir şekilde e, Ballı kediyle meşgul oluyor. Kediyi daha yavruyken ensesinden tutup mamasına götürüyor. Mamasını yedikten sonra mama, tekrar ensesinden tutup suyunu içiriyor. Ondan sonra tutup ensesinden yatağa yatırıyordu.
Aa, olaya bakın.
Olay enteresan. Fakat Mavi de bunun kardeşi. Onunla inanılmaz, e, o henüz eğitimin üç e, haftasını tamamladı.
O döndü mü eğitimden? Geldi mi oraya?
Temel eğitim aldı dediler. Aslında onu da almamış. Yani bayağı hırçın ve eğitimcinin verdiği raporda şu yönde. Ya biz bu kadar e, dik başlı, gururlu, inatçı bir köpek görmedik.
İnat, inatçı.
Siz yani iyi e, dayanmışsınız bugüne kadar.
İyi dayanmışsınız yani.
Aslında tabii Burgazlı komşuların e, hoşgörüsü diyelim. Çünkü hakikaten herkesi kovalar, geldiğince gelmez, illa bir yaramazlık peşinde koşar. Bunun da bazı huyları ondan dolayı bozuldu. Fakat ilginç olan tabiatı itibariyle bu cocker, yani Türkler hani cocker diyor ama cocker'la
Cocker Spaniel.
cocker'la e, golden karışımıymış.
Evet, biraz Golden'a da benziyor tabii. Cocker biraz daha ufak olur tabii.
Benziyor kulakları itibariyle. Evet. Onun tabii getirdiği bir tabiat yumuşaklığı var. Sevgi açlığı var. E, fakat tabii çok, evet onu Golden'dan almış.
Onu Gold, onu Golden'dan almış.
Cocker'larda bir miktar hani e, aktif,
Onlar daha aktif olur. Ama onlar da çok insana yakın olur.
çok iyi.
Tabii tabii.
İkisinin karışımı çok tatlı bir e, melez çıktı ortaya. Uysal ve ben o yüzden e, buna temel eğitim verme taraftarı da değilim. Çünkü gerçekten kendi kendine,
E o tamamen sizin rahat, rahatınızla alakalı.
evet rahatlıkla,
Yani o kontrol edebildiğinizi, rahat yaşayabildiğinizi düşünüyorsanız o tamamen sizin e, inisiyatifiniz yani.
evet, ıslıkla hareket etmeyi çok seviyor. Bir de ilginç olan şu, e, yani hakikaten o kadar heyecanlı bir köpek ki e, biz Burgaz'da olduğumuz için büyük bir avantaj. Koşabiliyor. Benim bir elektrikli scooter'ım var.
Tabii bir de sokak köpeği de az değil mi orada?
Çok az, iki tane. İki tane. Onlar da yemeklerini bolca yedikleri için dikdörtgenler prizmasına dönüşmüş durumdalar.
Hiç sıkıntı yok. Hareket edemiyorlar.
<laughs> Hareket edemiyorlar.
<laughs>
Yani o kadar yavaş.
Önüne gelen onları besliyor değil mi?
Bu tabii tabii. Bir de çünkü bizim adamız özellikle kedileri e, ile meşhur bir ada.
Ha, kedi çok.
Çok. Kedi popülasyonu inanılmaz, nüfusu çok yüksek. O yüzden onların mamalarını da tabii zararlı olmasına rağmen yiyorlar.
Yiyorlar. E bir de yüksek protein, bir de çok lezzetli olur.
Protein yoğun.
Mesela köpekler hasta olduğunda yemek yemeyen köpeğe biz kedi maması veririz.
Müthiş. Tabii o zaman yiyor.
Onu yer.
Bu tabii koştuğu için Dinamizmini de kaybetmiyor. Malum biliyorsunuz skuterlar benimki özel ama diğerleri de aşağı yukarı aynı prosedüre tabi yirmi beş kilometre hızla koşabilir, yani sürebilirsiniz.
Oradaki şey, e, faytonlar yasaklandıktan sonra o elektrikliler başladı değil mi?
Saatte yasaklandıktan sonra. Başladı. Ama ben, benim gibi elektrikli skuter kullanan bir iki kişi var. Yazın gençler daha fazla kullanıyor. otuz kilometre saatte otuz kilometre e, koşmaya başladı balla.
Aa, günde aşağı yukarı üç dört kilometre. beş kilometre falan yapıyordur.
Saatte otuz kilometre koşuyor.
İşte kaç kilometre gidiyorsunuz?
Yani bayağı dolaşıyoruz adayı.
O diyor.
Tabii tabii. Yani o koşu buna o kadar ya faydası dokundu ki.
Benim mesela bizim iş köpekleri biz genelde bisikletle yapıyoruz onu.
Tamam.
Günde mesela ortalama beş ile on kilometre arası mesela yaptırıyoruz. O güzel kondisyon yapıyor ama fazlasını yapıyorsa da harika yani.
Çok güzel. Çok çok e, kondi. Tabii bu maviden, yani bunun işte American e, Fox Hunter'dan alıştı o hareketliliğe. Adadaki kedilerle münasebeti bunun çok ilginç. Evdeki kediyle oyun oynama tarzını adadaki diğer kedilerle de yapmak istiyor.
E ne güzel.
Kedilerin bazısı hiç kıpırdamıyor. O zaman bu onların yanından geçip gidiyor.
E güzel. Süper.
Kedilerin bazısı buna kıhlıyor.
Tabii tabii tabii. Kedi çok değişiktir.
O zaman bu geri kaçıyor. Bazı kediler de bunu yavaş yavaş tanıyor ama henüz daha tanıma aşamasında olduğu için ağaçlara, duvarlara tırmanıyorlar. Bu da onun peşlerinden. Çok enteresan bir tabiatı var. Hakikaten e, her...
Bu arada aklınızda bulunsun, o bahsettiğiniz işte çağırdığınız zaman gelmemesi, oturmaması falan, onlar bizim sektörde davranış bozukluğuna girmiyor.
Ha, öyle mi? Ben...
Tabii tabii. O mesela o anlamda biraz daha net çalışırsanız o mesela çalışma, disiplin, siz hani çok itaate çok böyle baskılı bir şekilde önem vermediğiniz için öyle davranış bozukluğu denmesi için insan agresyonu, mama agresyonu, köpek agresyonu, işte böyle korku, korku atakları, o tarz şeylerin olması lazım.
Aa, ha, onlar yok.
On, onların hiçbir bahsettik yani bu gayet dengeli ve sosyal bir köpek. O çalışmayla alakalı bir şey yani.
Evet, yani ben de...
on beş gün buna ağırlık verin mesela, o işin üstüne gidin, makine gibi yapar onları.
Ha, süper.
Tabii.
Ee, bu tabii bir de e, kedisi işte şimdi oldu dört aylık kedisi. Onun ismi de Fincan'dı. Geldiğinde fincan kadardı. Oradan kısaltma Finç kaldı.
Şey mi o da böyle tekir sokak kedisi mi?
Tekir, çok güçlü.
Ha ben şeyde videoda görmüştüm, evet.
Evet, bunun patileri yumuşak, oraya dişlemek istiyor Finch. Tabii o kadar yüz göz oldular ki artık burnunu ısırmak istiyor. Patilerinin yumuşak kısımlarını ısırmak istiyor. Bu tabii ikisi arasında bir e, denge oluştu. Fakat ilginç, yani birkaç gündür e, gözlemlediğim bir şey. Şam fıstık. İkisi de hayran.
Şam fıstığı seviyorlar.
Buna ben kapalı veriyorum. Kendi kırıp içindekini yiyor.
Aa, onu nasıl açıyor ya?
Kabuklarını getirip çıtırt diye açıyor. İçini diliyle emiyor.
İçinden yiyor. Çok şey papağan gibi.
Evet, getirip kabuklarını koyuyor.
E, fince de ben kendim ayıklayıp veriyorum.
Ha, o açamıyor tabii.
Ama yer fıstığı hayır yemiyorlar.
Ha, onu sevmiyorlar.
Çekirdek yemiyorlar. İlginç ilginç huylar e, var.
Ama tabii tabii Burgaz'da şey Burgaz gibi bir yerde yaşamak da tabii köpek besleyen birisi için müthiş. Ama gerçi köpeğiniz olmasa da harika bir yer orası.
Ben beş ay öncesinde köpek sahibi değildim, beş altı ay öncesinde. Evet, eskiden bir kedim, efendim iki sene oldu.
Ama ne kadardır oradasınız?
İki sene oldu ve hatta köpeklerden de çekinirdim. Bizim Davutpaşa kampüsü, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin gerçekten bir köpek cenneti.
Yıldız Teknik o Beşiktaş Barbaros Bulvarı'ndaki değil.
İki kampüsümüz, benimki Davutpaşa'da.
O Davutpaşa neredeydi?
Cevizlibağ.
Ha, Cevizli Bağ'da, evet. Hmm.
Cevizlibağ'da e, güzel bir askeri binayı ve büyük bir bahçeyi bize tahsis ettiler. Artık bizim e, mülkümüz oldu. Orası bir köpek cenneti.
O dolu.
O kadar çok var ki ve birbirleriyle bölgesel çeteleşme ve bölgesel ayrılmalara da o kadar büyük.
Çete gibi olmuşlar tabii, çeteleşmiş. İşte o, o, o fena iş yani.
O yüzden öğrencilerin bir kısmı gibi ben de çekiniyordum. Fakat hakikaten tabii paçadan dalar, yakalar, eder falan, fakat tabii bir dilleri var bunların da.
Özellikle akşam karanlığında falan değil mi?
Yani e, özellikle son zamanlarda medyaya yansıyan köpek korkusu ve köpeklerin şiddeti ile ilgili haberler üzücü bir e, tarafı da var.
Tabii.
Yani bu köpeklerin
Belki de insanları mesela daha da geriyor.
çok geriyor.
Hani mesela onu gördüğü zaman insanlar, çünkü sokak köpeği çete dediğiniz zaman kaçtığınız zaman ciddi sıkıntı. Çünkü bir tanesi kovaladı mı o çete arkadan hop onları, onu takip ediyor.
Evet,
Yani esasında kaçmayıp onlarla iletişim kurmaya çalıştığınız zaman problem değil ama bazı insan tabii korktuğu için yapamıyor.
siz tabii benden daha iyi biliyorsunuz kesinlikle bu e, dünyayı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Benimki korkan insanların uzağından geçiyor.
Ama işte so ama işte sizin köpeğinizle o sokakta yaşayan hayvanlar çok farklı.
Kaldırım de- değiştiriyor. Farklı.
Çünkü onlar kim bilir ne travmalar görüyorlar.
Tabii.
Çok zorlu bir hayat yaşıyorlar. Ee, bir şeyleri elde etmek için savaşmak zorundalar.
Kesinlikle.
Ve dolayısıyla onların içerisinde bazıları bazen gereksiz yere de o savaşa alışıp gereksiz yere de savaşma güdüsü ortaya koyuyor. E karşıdaki insan da serin kanlı değilse, korkuyorsa, ki insanlar korkmakta haklı. Ge- gecenin bir karanlığında mesela bir köşeyi döndünüz, on tane köpek sizi havlayarak koşuyor.
Tabii.
O öyle <laughs> kolay bir iş değil yani. <laughs> Ama ama kaçtınız mı şey sıkıntı olabiliyor yani.
Her baba yiğit feci. Sizin program başında yönelttiğiniz bir soru vardı tarih felsefesiyle ilgili. Yani bu tarih felsefesi en önemli meselesi e, tabiat ya da doğa ile ilgili. Yani insanın bir tabiatı var mı?
Hmm.
Ya da insanın doğası var mı? Bu çok temel bir ayrıma götürüyor tarihçileri ve felsefecileri.
Ben e, insanların her birinin farklı tabiatta olduğunu düşünüyorum. Yani ortak,
Bir fıtratı var diyorsunuz herkesin.
hayır. Herkesin tek tek fıtratları var.
Hmm.
Herkesin fıtratı ayrı diyorum.
Ha, onu söylüyorum işte.
Evet.
Herkesin bir fıtratı var ayrı ayrı.
Tek bir fıtrat yerine herkesin ayrı ayrı. Bu hayvan sahibi ol, yani on beş sene önce bin dokuz yüz doksan altıda da iki tane kedim vardı, iki Van. Hmm. Bir tanesi hastalıklıydı. Ben onu hastalığı dolayısıyla tabiatının öyle olduğunu zannediyordum. Fakat bu hayvanları şimdi bir senedir incelemeye başladım. Gerçekten iki golden, ikiz de olsa birbirinden farklı tabiata sahipler.
Şimdi orada tabii başka etmenler de devreye giriyor.
Tabii.
Şimdi
Yani iki tek yumurta ikizi insanda da farklı olduğu gibi demek istiyorum.
şöyle bir şu, şimdi şöyle bir durum oluyor. İlk önce anne ile babadan doğduğu anda ilk önce anne baba ve anne babanın arkasındaki soylardan bir aktarım var.
Kesinlikle.
Ve doğduğu zaman mesela yedi sekiz yavru doğdu. Biz mesela onlarla yaşaya yaşaya artık çok net görmeye başladık. Biraz büyüdüler, gözleri açıldı, mama yemeye başladılar, hareket etmeye başladılar. Aşağı yukarı böyle yirmi beş, otuz, otuz beş günlük oldukları zaman bak diyoruz bu eşkıya. Yani bunu sakın aileye vermeyelim. Onu mesela hatta bazı aileler hiç görmüyor bile. Biz önlerine bile çıkartmıyoruz. Yani şurada oturuyorsun mesela geliyor burayı patlatıyor. Çadır madır yiyor falan durduğu yerde. Şimdi bir tanesi var. Son derece resesif, naif, yemek yerken sıra bekliyor, memeye saldırmıyor, öbür kardeşleriyle didişmiyor, deli gibi bağırmıyor. Onu mesela bayan, çocuk böyle aile o tarzı o çok net belli oluyor. Fakat bu yapı tek başına gitmiyor.
Evet.
Çünkü birisine verdiğiniz zaman o insanın yaklaşım tarzı, o yaşadığı çevre, daha sonra verilen eğitim, işte o özellikle bir yaş, bir buçuk yaşa gelene kadar ki o yavruluk ve gençlik döneminde köpeğin başına gelen olayların hepsi birleşiyor. iki iki buçuk yaşında yetişkin bir köpek oluyor. Yani hepsinin ayrı etkisi var. Onu mesela bir e, ciddi anlamda böyle işi biliyorsanız köpeklerin böyle bizim e, çoğunlukla kullandığımız belli içgüdüleri var.
Tabii.
İşte av güdüsü var, agresyon var, savaşma güdüsü var, libido var, yeme güdüsü var. Bir şey, o onlara esasında böyle bir heykeltıraş gibi kimisini mesela daha fazla, kimisini daha az inşa da edebiliyorsunuz.
Çok enteresan.
Yani onu yapacağı işe yoracak şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Yani onların da çok etkisi oluyor.
Beni bu temelden bütün düşüncemi ele geçirdi ve değiştirdi. Çünkü dediğiniz gibi doğuştan köpeğin fıtratı diğer kardeşiyle eşit düşüncesi ne insan için geçerli ne hayvanlar için geçerli.
Şimdi o şöyle bir durum var.
Çok acayip yani.
Mesela Çok iyi bir eğitmen.
Evet.
Adam mesela beş kere dünya şampiyonu olmuş, yirmi kere Almanya şampiyonu olmuş. Elinden mesela en başından itibaren on beş tane köpek geçmiş. Şimdi bu on beş köpeğin hepsinin yapısı aynı olabilir mi? Ama baktığınız zaman sahaya çıktığı zaman kalem gibi hepsi aynı.
Olamaz. Tamam. O başka.
Şimdi demek ki şöyle bir durumda var. Bunların kendi fıtratları, yapıları kısmi olarak farklılık gösterse de elinizde bir sistem varsa siz o sahaya çıktığınız zaman onu böyle kalem gibi bak benim işim işte budur, ben hepsini bu kıvama getirebilirim diyebiliyorsun.
Harika. İşte insanın sorumluluğu da böyle bir şey. Yani sizin fıtratınız daha kavgacı veya daha dominant olabilir ama sizden istenen bir iyi vatandaş. Onu kendinizi kalemtıraş yontar gibi yontarak iyi vatandaş olmaya doğru bir eğilim içinde olmak bekleniyor.
Dücane Hoca tartışmıştı.
Evet, o da adalı, büyük adalı.
Ben öyle öyle evet. Şimdi mesela orada size de hemen buradayken sormak isterim. Mesela coğrafya kader mi? Şimdi mesela bu konuyu konuştuğumuz zaman hani belli coğrafyalarda doğan insanların yapıları farklı oluyor ya. Mesela o size göre kader mi değil mi?
Şimdi kaderin küçük bir kısmı.
Hah. Dücane Hoca da mesela kesinlikle ona katılmıyor. Yani ben burada doğdum, benim kaderim buydu, artık bu değişmez gibi bir yaklaşımı o da zaten kabul etmemişti.
Tabii küçük bir kısmını teşkil edebilir.
Aynen.
Çünkü biz e, yani o kadar çok etmenin bir bileşimiyiz ki.
Tabii.
Eğer coğrafya kader olsaydı hakikaten her Türk birbirine benzer.
Hmm.
Kısmi olarak bir kısmı tembel, bir kısmı çalışkan olmak yerine hepsi mesela yatar veya hepsi inanılmaz çalışır. Sizin demin söylediğiniz gibi on beş köpek ya da on beş insan farklı tabiatlara sahip olsa da kalem gibi hepsi bir araya getirilebilir.
Gelebilir. Ay, bir, bir sistemin içerisinden geçse düzgün.
Kesinlikle. Yani şimdi bu bence gerçekten insanın çevresine bakışı açısından çok önemli bir bilgi. Buna sahip olmak yani. Çünkü öyle bir bakışı var ki insanın hazır cevaplar ile tatmin olmaya e, çalışıyor.
Hazıra konmak istiyor. Tabii.
O yüzden coğrafya kaderdir.
İrdelemiyor.
İşte fakirlik aynı şekilde, kapitalizmin ezişi.
Ben mesela onu ilk mesela yurt dışında yarışmaya başladığım seneler mesela çıktığım zaman hissetmiştim onu. Bir gün şeye gittik. Çek Cumhuriyeti'ndeydi yarışma.
Evet.
İşte bir otelde kalıyoruz. Otelin önünde de devasa güzel bir park var yani. Şahane bir şey. Ben o zamanlar Hades vardı. Hades'le yarışıyorduk. Hades'e ben şeyi taktım. Flexi'yi böyle biz işte buralarda biliyorsunuz yani sokak köpeği çoktur şeydir. Salmayız böyle kolay kolay. Biz böyle işte o gece karanlığında yürürken bir baktım uzaktan bir adam geliyor. Bir tane ufacık pincher salmış. O böyle kendi kendine geziyor. Köpek bizi gördü. Direkt kafasını çevirdi. Koklamaya devam etti. Öbür taraftan bir tane Doberman. O da salmış öbür köşede. Ve insanlar mesela böyle dönüp bize hani niye tutuyorsun ki sen elinde bunu? Yani bunun bir sorunu mu var? Hani bu canavar mı bu gibi baktılar bize. Yani o Köpeklerin o sakinliği, o mesela köpek gördüğü zaman hem kendi aralarında hem bize karşı dönüp böyle koklamaya devam etmeleri falan, işte o oradaki hava, atmosfer, in, insanların yaklaşımı. Ama bizim burada biz gerçekten çok canlı kanlı insanlarız. Yani mesela o agresyon bizim trafikte, hayatta bir şey ve dolayısıyla o bizim sokak köpeğimize de yansıyor, bizim konuşmalarımıza, tavırlarımıza da yansıyor.
Öyleyiz.
Dolayısıyla ne oluyor? O coğrafya bizi biraz etkilemiş oluyor.
Benim e, kedim kesinlikle var.
O anlamda bir etkisi var. Ben o, o anlamda etkilerini hissediyorum.
Ama dedim ya sıfır değil, bir miktar, bir belli miktar.
Değil.
Benim kedim ve köpeklerim tabiatımdan çok etkilendiler.
Muhakkak.
Yani biraz daha böyle ne diyelim hareketli, daha böyle sesi itibariyle inişli çıkışlı falan etkileniyorlar. Daha sakin seviyor bazıları. Ben mesela masaj yaparak sevmeyi e, tercih ettiğim için onların da sevgisi yumuşaklık gördüğü zaman hemen yatıyor. Hemen kendini salıveriyor. Ben böyle masaj yaparak sevdiğim için o sertlik ile yumuşaklık arasında kalınca gidip yumuşağı tercih ediyor. Yumuşak huylu çünkü gerçekten de.
Ya işte tabii sizin yaklaşımınız, yaşadığınız yer, onların hepsi bir bütün oluşturuyor.
Her şey etkili. Tabii.
Ortaya da böyle tatlı bir şey çıkıyor. Çok güzel. Yani e, bence çok güzel yetiştirmişsiniz. E, çok güzel bir hikayesi var.
Üç ay.
Değil mi? Bir de
Üç ay ben yetiştirdim diyemem yani. Sadece arkadaşlık yapıyoruz.
bir de mesela şimdi siz böyle bir beşinci, altıncı senenin sonunda düşünün.
Oo.
Artık kaşınızla gözünüzle <laughs> anlaşırsınız.
Fakat bir şey çok kez şununla karşılaşıyorum. Ben e, besledim, on on üç yaşında vefat etti. Bir daha almaya tövbe ettim diyen çok insanla karşılaştım. Yani o bağlanın, bağlanmanın tabii e, bence de onu söylemek istiyordum.
Ama hepsinin yeri ayrı bence. Ben hiç hiçbir köpekte, hiçbir insanda başka birini aramamak lazım.
Tabii.
Hepsinin kendine ait bir enerjisi, bir ruhu var. Dolayısıyla yani köpek seviyorsa insan, o yaşantıda her zaman bir kedi, bir köpek, bir canlı bence olmalı. Yani onu kaybetti diye insan kendi dünyasını tamamen öbür tarafa kapatmamalı. Ben öyle düşünüyorum.
Şöyle diyorlar, o öyle bir acı çektim ki bir, ama aslında tabii bu da bir e, yani dünya perestlik ya da iyice mesela
Bir daha korku, korku ona gir. Ama şimdi bakın mesela on üç yaşında diyorlar, değil mi? E şimdi benim iki yaşında köpeğim öldü.
evet on üç sene yaşamış. E, ta, ha,
Mesela o köpek on üç sene yaşamış mesela. Yani o, e, elbette insan üzülür.
en azından.
Biz onların hissiyatını buradan bilemeyiz tabii ki ama on üç yaş dediğiniz zaman çarpı yedi, yüz yaşında insan yapıyor.
Tamam. Tabii.
E ne güzel yaşamış hayvancağız. E şimdi sonuç olarak canlının da bir hayatının bir sonu var.
Evet. Bir de şu galiba.
Yani bizim, bizim de öyle yani. Aslında kabul etmek lazım bunu yani.
Tabii ki. Tabii ki. Yani bir de şu galiba.
Benim mesela iki yaşında köpeğim küt diye gitti mesela. Böyle bir şey olur mu yani?
Bir de şu galiba.
Sadece fiziksel olarak mevcudiyetini devam etmesini istemek de bir miktar bencilce geliyor bana.
Tabii.
Çünkü onun anısı, hatıralar, zaten sevgi devam ediyor, ona yönelik olan sevgi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden bir başkasını almak, onu beslemek ya da aslında beslemek, evet, yani şöyle hani <laughs> bazı güzel karikatürler var.
O aynen öyle. O onu
Ee, benim insanım geldi diyor kedi.
<laughs> ne güzel, evet.
Ben o yüzden biraz hakikaten alınıyorum ve bir miktar inciniyor kalbim.
E esasında bu e tabii yani bu bu sahiplik pa- patronu bir birlikte hayat paylaşıyoruz işte.
Köpeğin mi? Sen, sahibi, ben arkadaşım gibi görmeyi. Evet.
Bu kadar basit yani.
Yani arkadaş e, bana şöyle şey, çok güzel.
Aynen öyle. Aile gibi diyelim. En güzeli aile. En güzeli aile. Ailenin bir parçası yani.
Kesinlikle bana şöyle şeyler söyleniyor, diyor, söyleniyordu. Yani o mavi biraz gevşek bir köpek. Sen buna patronun kim olduğunu göstereceksin. Ya mesela ya bu bunlar beni incitiyor.
Başka türlü idare edemezsin diyorlar.
Ben şöyle anlıyordum. Demek ki bu e, işte American Fox Hunter, yani Amerikan tilki avcısının tabiatı böyle ve bunu uygun yerde buna bakmak lazım.
Böyle.
Bununla arkadaşlık yapmak lazım, dostluk yapmak lazım. Bunu
Onu zorla oraya o kaba uydurmaya çalışmak esasında ya, zorlarsanız yaparsınız.
yapılabilir değil mi? Yap-
Bütün insanlar dünyada insanlara ve hayvanlara zaten bunu yapıyorlar şu anda.
Evet.
Ama herkes mutsuz.
Evet.
Programın sonuna geldik. Sizle sohbet çok güzel. Bana kalsa ben saatlerce devam ederim.
Estağfurullah. Ben, ben benim açımdan da çok zevkli bir sohbetti efendim.
Aynen öyle. Ee, bizle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hem size hem de Ballı'ya.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz efendim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.